Evet. Bir dakika ya, bu da bak kutu. Bu da kutunun ama bu da sen.
Bu da kutu. Bu da ben.
<laughs> Bu da kurulu oyun.
Evet. Sierra West e, anlatacağız.
Anlat bakalım.
Sierra West şöyle bir şey. bin sekiz yüz kırklardaymışız. Kaliforniya civarlarındayız.
Hı.
Oraları keşfediyoruz. Her birimizin bir böyle şeyi var. Grubu var. Keşfe yolluyoruz. Oraları keşfediyoruz. Burada dağ var. Dağı kartlardan oluşturduk.
Ya bu dağ olayı çok şey güzel ya bu kartlardan yani böyle dağ olayı.
Dağ olayı güzel olmuş.
Sırf dağa düştük zaten, aldık bunu, evet.
<laughs> Evet, dur dur. Daha sövmeye başlama.
<laughs>
Evet, şimdi ne yapıyoruz? Ee, keşfe gideceğiz. Bunda değişik bir mekanik var. Öncelikle bir roundda şöyle yapıyoruz. Yani önümüzde herkesin bir deki var. Şu kırmızı dek mesela. Bu kadar kartla başlıyoruz. Daha sonra şu dağdan gezerek yeni kartlar da alıp dekimize ekliyor olacağız. Turn'de
Bir deck building var yani ama azıcık.
biraz, biraz azıcık, çok şey değil.
Azıcık.
Bir turn'de ilk yani bunu karıyoruz ve üç tane çekiyoruz.
Hı.
Sonra burada ilginç bir mekanik kullanmışlar.
İlginç bir mekanik.
Şurada anlatayım senin üzerinde. Yeşil ama kırmızı kartlarla olmaz.
Hı.
Hemen şuradan yeni çekiyorum.
Yeşili al.
Evet.
Evet.
Şimdi bu üç kartı öyle bir koyacağız ki şuraya, şuraya. Ee, burada iki tane yol oluşacak.
Hı.
Kahverengilerden ve yeşillerden. Ve bu adamları zaten şu alt yoldan bu gidiyor, üst yoldan bu gidiyor. Onları o yoldan gönderiyor olacağız.
İki farklı adam var.
Bunu da şöyle yapıyoruz. Önce bir tanesini e, şöyle ortaya koyuyoruz. Diğer ikisini bunun üstüne koyacak şekilde yerleştiriyoruz.
Hmm.
Hop. Evet, böylelikle bir yol oluşmuş oldu.
Bir yol oluşturdum. Bunu her round'un başında yapıyorsun, değil mi?
Bunu her round'un yap- başında yapıyoruz. Sonra bu işçilerimizi bu yolun tamamını yollayıp ve bu kabinlere önce yollayıp sonra bu yolun tamamını götürüp sonra bu yoldan dağın zirvesindeki aksiyonları yaptırıp e, o turumuzu tamamlamış oluyoruz. Sonra bunu çıkarıyoruz. Bunu atıyoruz. Yeni üçlü çekiyoruz. Sıra bize geldiğinde yeni üçlü, yeniden bu planlama fazını yapıyoruz.
Hı.
Yani sürekli buraya değişik üç yol kartı koyup ona göre şey yapacağız. Gelenleri yapıyor olacağız şurada aksiyonları mesela. Bu da böyle geldi.
Hı. Hı.
Çok düzgün koyamadım. Heh.
Bu da böyle yani sen planladın bunu. Bu senin senin bu yani.
Ya evet. Şu an bak <laughs> bakmadım.
<laughs> Böyle geldi, evet.
Evet, şimdi bir turda dediğim gibi planlama, onu elinde bir bakıyorsun, ne diyorsun. Sonra koyuyorsun, oynuyorsun, en son pas geçiyorsun.
Hı.
Ee, oynama fazında da şöyle oluyor. Şu işçiler öncelikle şu altta bir kabinler var. Her zaman bu kabinlerden başlıyorlar. İstersen bu kabinlere yollayabiliyorsun. Şu kahverengi ve gri, şey yeşil olanlar şu anda boş ama buradan örneğin böyle gelecek, buraya dolacak. Mesela buradan dolacak. Market var burada. Marketten alacağız onları.
Nereden geliyor?
<laughs> Nereden geliyor?
Marketten geliyor.
Bunlar böyle doluyor olacak. Aynı zamanda burada eksi üç, basılı eksi üç puanlarla başlıyoruz. Bir de şurada hayvanlar var. Onları da anlatacağım. Burada da basılı eksi üç. Yani bayağı bir eksi, eksi puanla başlıyoruz. Bunları oyun süresince çevirip, bunları çevireceğiz. Hayvanları, ayı yakalayıp mesela.
Hı.
Ya da işte bunları, e, bu kulübeleri buraya inşa ederek kapatıyor olacağız. Oyun sonunda eksimizi azaltıyor olacağız. Onun öncesinde bir turda ne yapıyoruz? Mesela şu üç yeşil alana gidebilen meeple türü bu tür. Bu sadece yeşile gidebiliyor, zaten altında çizmiş.
Hı.
Bu e, şapkalı amca da sadece şu kahverengi yere gidebiliyor. Bunun da neden önemi var? Bu sıralamada kabinleri ve şu yolun hepsini istediğimiz sırada oynatıyor olacağız. Mesela ben önce bunu kabine gönderip sonra bunu bu yoldan götürüyor olabilirim. Mesela bu kabin ne yapıyormuş? Bir taşları iki taş olarak aldırttırıyor. Bu adam ol, burada olduğu sürece. Ben önce bu yolu yaparım, yaparım, yaparım. Bu taş alma yerine gelirim. Sonra taşı bir değil iki olarak alırım. Bu adamın işi burada bitmiş olur.
İşte taş.
Bu da gelir sonra kendi yolunu yine yapar. Yani bu adamı buraya yolladım bitti değil. Kabinden sonra yine buraya geliyorsun ve o da yolunu ilerliyor. En son şurada ok var. İkisi de yolunu bitirdikten sonra bu küçük aksiyonların hepsini sırayla yaptıktan sonra üstte üç tane e, zirve aksiyonu demişler. Summit aksiyonlarından birini yaptırıyorsun. İki tane adamımız var. Yani üçte ikisini yaptırıyor olacağız. Bunlar da işte gösterilen e, resource'ları vererek o alanlarda ilerlemek. O alanlarda ilerlemek dediğim şey de bu alanlar.
Bu alanlar.
Bunlar e, oyun sonunda bizim puan alacağımız belli başlıca yerlerden biri. Örneğin şu şeyde mesela burada ne demiş? İki et bir taş ver, şu kırmızı alanda bir ilerle demiş. Bunları veriyorsun kasaya geri, kırmızı alanda bir tane ilerliyorsun. Oyun sonunda e, şurada kart aldıkça ve burada vagonumuzu ilerlettikçe buralardan puan alacağız. E, kartlardan şuna göre puan gelecek.
Hı.
Her ne kadar ekstra aldığımız, başlangıç dekindekiler haricinde aldığımız, işte köşesinde yıldız olan, şöyle örnek, yıldız olan bu kartlardan kaç tane topladıysak sayacağız ve buradaki puanı alacağız.
Hı.
Bu ana puan alma yerlerinden biri.
Hı.
Bir de şura var işte. Burası da e, buradaki topladığımız puanları, örneğin şöyle işte üçe gelmiş olsun bunlar. E, burada da vagonumuzu da üçe getirmiş olalım. Bu bir çarpan görevi görüyor. Vagonu böyle yavaş yavaş ilerleteceğiz. Ne kadar ilerletsek o kadar iyi. Çünkü burada oyun sonu puanımız üç, iki, iki, yedi mi? yedi kere üçten yirmi bir olacak. <laughs> Bu bir çarpan yani.
Vay be. Hmm.
Ve şurada en son raddeye, en son kısma sadece bir kişi çıkabiliyor. Normalde bunlar böyle aynı yerde hep gidebilir. Ama artık en son kısma seni götürdüm.
İşte bak burada kilit var.
Sadece sen, <laughs> evet. Sadece bir kişi çıkabiliyor. Bu oyunun e, şeyi dört tane modu var. İçinden çıkan elma modu ilk başta oynamamızı böyle önerilen rulebook tarafından bunu oynayarak başlayın denilen oyun. E, o yüzden onu da kurdum buraya. Burada o yok. O kilit yok. Yani burada en üst kata ikisi de çıkabilir. Bu da puan almanın başka bir yolu. Yine aynı şekilde çalışıyor. Şuradan buna bakıyoruz. beş çarpı kaçsa çarpanımız üç ise işte o kadar puan alıyorsun.
Hı.
Bu böyle. Şimdi şuradaki aksiyonların üstünden geçelim. Burada tek tek geçerken neler yapıyoruz? Önce kabine yolladığını varsayalım. O önemli değil. Kabin ayrı çünkü bayağı bir aksiyon var orada. Şu, şu kadar farklı şey var. Bunların hepsinin üstünden oraya ayakkabı karışmış ya. <laughs>
Hı.
Evet, e, bu kadar farklı aksiyon var. Onların hepsini anlatmayacağım ama şuradaki hani basit aksiyonları anlatalım. Mesela direkt şu bir tahta al, bir e, taş al ya da işte iki et al gibi klasik şuradan resource'ları almaca aksiyonları. Bunun altın al versiyonu da vardır mesela şurada.
Hı.
Bunlar direkt geliyorsun iki tane alıyorsun. İşte geliyorsun bir tane odun aldın. Bu böyle kolay zaten. Onun dışında şu çizme aksiyonları var. Bunun bir çizmelisi var, iki çizmelisi var. Bir adım atmana yarıyor. Birincisi, kullanabileceğin iki yer var. Birincisi şu dağda bir adım atıyorsun.
Hı.
En başta, yani şu anda başladığın yer her yere e, bitişik olarak sayılıyor ama nereden girersen ondan sonra hep yakınında yanına gitmek zorundasın. Hani birden böyle atlayamıyorsun. Nereden başlayacağını ona göre seçersin. Buradan bir adım attın. Buradan bir adım atmak ne işe yarıyor? Böyle adım ata ata biz şu kartlara ulaşmaya çalışıyoruz.
Ne zaman böyle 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 bayağı bir adım atarak geliniyor. Ee, örneğin sen de gelmiş ol. Hatta aynı kartın üstünde durmuş olalım.
O kart çok güzelmiş.
Olabiliyor. Aynen, hiç sıkıntı yok. Aynı kartın üstünde durabiliriz. Ee, burada bunun üstündeyken şurada bir şey aksiyonu var. Kürek.
Hı.
Bu aksiyonu yaptığımız zaman üstünde durduğun kartı eline almış oluyorsun.
Hı.
Yalnız şurada bir detay var. Bu aksiyonlar genelde kartın sol alt köşesine koymuşlar. O da şeye denk geliyor hep. Şu sol alt köşeye gelenler bir resource vererek yapılıyor.
Sağ alt demek istiyorsun.
Efendim?
Sağ alt köşesi.
Sağ alt, evet, tersten baktığım için özür diliyorum. İyi ki düzelttim. <laughs> Sağ alta denk geliyor aynen. Ve şey, bir resource ödüyorsun. Bunu yapmak istersen, bunu yapmak istersen de iki resource ödüyorsun. Ama bunları yapmak zorunlu değil. Hani bu etrafı beyaz çevrili olan, ki şu anda hepsi öyle denk gelmiş. Beyaz çevrili ise hani ben bunu yaparım, bundan satın almıyorum deyip geçebilirsin. Şu kartı almıyorum deyip bu tarafa geçebilirsin. Zorunlu değil. Burada belirtilen herhangi üç resource dediği de et, tahta ve şey.
İşte onun kırmızısı vardı herhalde o başlangıçtaki ama.
Aynen şöyle.
Yani bu etrafında kırmızı olanlar bak ayı çıkıyor.
Ondan kaçamıyorsun.
Ee, yani dış şeyi beyaz olanları keyfi istersen yapıyorsun.
İstersen yaparız.
Siyah şey olanları, kırmızı olanları zorla.
Kırmızı olanlar zorunlu aynen. Ee, buradan kart almak da o şekilde, önce adım ata ata kartın üstüne gidiyorsun. Daha sonra başka bir adımınla şu kürek aksiyonun üstüne geldiğin zaman şuradaki bedeli ödeyip herhangi bir resource harcayıp üstünde bulunan kartı alıp deck'ine ekliyorsun. Deck'inin ister kapalı olan tarafına ister de kullanılmış olan açık tarafına ekleyebilirsin. Bu ne demek oluyor? Kapalıya eklersen bir sonraki round gelecek üçlüden birisi bu olmuş oluyor. Ama bu bana gelmesin hemen istemiyorum dersen de şu kullanılmış olan tarafa atabilirsin. Onun dışında eğer aynı kartın üzerindeysen ve bir kişi aldıysa bu adam zaten önce kartı alıyor. Ben aldım diyelim ki. Ben zaten otomatik aşağı geri döndüm. Bu kartı da deck'ime ekledim. Bu adam bunun üstündeydi. Ne oldu? Yazık. Bu da böyle aşağı <laughs> düştü. Ama ona bir teselli ödülü şu çizmelerden veriyoruz. Çizme tokeni.
Hı.
Çizme tokeni de ne işe yarıyor anlatacağım. Bu yolda ilerlemek, yani şu adım çizmeler, yolda ilerlemenin bir yolu. Bu çizmeleri kullanabileceğin bir yer daha var. O da şu vagonu ilerletmek.
Hmm.
Bu vagonu ilerletmek için bir çizme işte şuradan üzerinden geçmiş olman gerekiyor. Yanında da bir resource verip bunu bir ileri götürebiliyorsun. Daha sonra bu daha da pahalanıyor ve iki çizme üç resource ya da işte iki çizme belirtilen resource'lar, öyle herhangi biri değil de en son raddede artık iki çizmelik ikon, bir de her bir resource'dan iki tane istemiş.
Hı.
Bayağı şey oluyor yani, pahalılaşıyor, gitgide zorlaşıyor.
Ee, bunu yapmanın bir yolu da o. Bir de şu çizme tokenleri dedik kazanılıyor. Bunları da istediğin bir zaman turn'ünden ilave olarak e, harcayıp buradaki aksiyonu veya buradan iki adım atma olarak kullanabiliyorsun. Bu da öyle bir token.
Hmm.
Onun dışında başka ne var anlatmadığımız? Buradakilerin hepsini anlattık sanırım. Bakalım başka ne varmış.
Ayı var işte şurada.
Evet, ayıya geleceğim.
Eşek var.
Evet, eşek de dur geliyorum.
Kürkler var.
Şimdi. <laughs> Ee, eşek var. Eşek şöyle. Eşek ikonundan geçince şurada ekstradan bir eşek var.
Eşek. <laughs>
<laughs> Bunu alıyorsun. Bunun yapabileceği şey çok basit. Kendi kulübesi var bu eşeğin, burada ahırı var.
Var, oraya gidiyor.
Burada sonsuz işareti var bak. İstediğin zaman altınlarını, altın normalde hani any resource olarak kullanılmıyor. Şey, e, gidip eşekle bunu istediğin resource'a çevirebiliyorsun. İstediğin kadarını istediğine çevirebiliyorsun.
Bunu şeyde düşünün işte. Altınları eşeğe yükleyip işte bir şeye satma gibi. Şey. Oyunda en eğlendiğim kısım buydu. Eşeğin oraya gelip board'dan böyle dağa çıkması.
Evet, eşek geldi.
<laughs>
Bunları çevirdi istediğin gibi, işte takasını yaptı. Sonra buradan geliyor. Bu direkt yoldan moldan yürümüyor. Bir tane de e, zirve aksiyonu yaptırıyorsun. Eşeğe sahip olmanın güzel yanı, normalde bu üç aksiyondan iki adamın olduğu için ikisini yapabiliyorken eşek de sendeyse üçünü de yapabilirsin resource'un yettiği sürece.
Çok güzel eşek.
<laughs> Eşek böyle. Ee, sonra şey var. Şurada artarsak eğer burada bir adım arttırınca yukarısındaki bonusu alıyoruz. Bu da eşeği almanın bir diğer yolu ya da şu tokeni almanın bir diğer yolu. Bu tokeni sadece dağdan düşünce hani alabiliyorsun.
Hmm.
Başkasıyla aynı kartın üstündeyken düştüğünde alabiliyorsun. Bir de burada bir arttırmak sana hemen bu tokenden veriyor. Burada bir arttırmak altın veriyor gibi gibi. Burada da iki altın veriyormuş. Burada da eşek veriyor. Eşek gelir gelmez onu artık kullanabiliyorsun ayrıyeten.
Hmm.
Ee, onun dışında başka ne var? Şu şey olayları var. Ayı olayı var. Ayı da genelde hep böyle yine sağ alt köşeye koymuşlar bunu.
<laughs> Ayı olayları.
Ee, yine sana boş boş resource harcatan bir yer oluyor bunu buraya geldiğinde.
Gezerken ayı çıkıyor dağdan.
Gezerken ayı çıkıyor. Ayıyı beslemen gerekiyor. Et atıyorsun ayıya bak böyle. <laughs> İyi oldu mu? Bak şu et atıyorsun. Bir tane et istiyor bu.
Ama bak evet oradaki ayı bir tane istiyor.
Ama bu iki tane <laughs> istiyor.
Bu çok aç. Bu iki tane istiyor.
Bak iki tane atıyorsun ona. Ee, olay şu, hiçbir şey yaramıyor. Bu sana boş boş e, resource harcatıyor. Eğer bu yolda devam etmek istiyorsan bunu harcayıp geçiyorsun. Hani sana boşuna harcatmış oluyor. Bir diğer yol e, şey, resource harcamak istemiyorsan kabinlerden birini atabilirsin oyun dışına. Bayağı oyunun dışına hani tamamen çıkıyor.
Bir diğer harcamak istemiyorsan ki yöntem, vagonunu bir geriye çekebilirsin ama niye çekesin? Kötü yani, tercih etmem.
Ya da komple gitmeye de biliyorsun ama aynı.
Ya da evet, son, son artık hani hiçbirini yapmıyorsun.
Son.
Bu adam sonuna kadar bunu tamamlamak zorunda değil. Buraya kadar getirip onu bunu yapmadan önce durdurabilirsin. Ben devamını yapmıyorum arkadaş dersin. Ama aynı zamanda da yukarı çıkıp yukarı aksiyonunu yapmasından da feragat etmiş olursun. Bu da böyle. <laughs> Son bir aksiyon şu kürk aksiyonu.
Hmm.
Şimdi burada bizim beş tane hayvanımızla başlıyoruz. Normalde dört basic hayvan var. Bir tane de elma şeyinin özel hayvanı olan geyiği kattık. Her bir modun ayrı hayvanı var. Bu beşi e, pasif aksiyon olarak yakalanıyor. Şimdi board'umuzda şurada iki tane, tam da board'u gösteriyordum. Board'da şurada iki tane yapabileceğimiz pasif aksiyon var. Mesela benim turumdayken ben bu aksiyonu yapıyorum. Koyuyorum mesela şöyle üç tane kartı öyle bir ayarladım ki hemen ayarlayayım. Mesela neler var? Ayı var. Bir de tavşan var değil mi şu an? Hayvanlardan. Şurada. Ben bu kartı koyduğum an çıkan hayvanları e, söylüyorum sesli bir şekilde. Dağı bozdum.
Ayı çıktı, tavşan çıktı diyorsun.
<laughs> Evet. Bu sırada diğer oyuncular isterse, tabii şu, şu an bunların hiçbiri yok. Plan yapmadı, o bitiyor. Turn'ünü bitirmiş, beni bekliyor benim oynamamı.
Hı hı. Senin plan yapmanı bekliyor.
Evet. Bu adamlarından biri normalde kampına geri dönmüştü ve daha sonra yola veya işte kabine gitmek üzere kullanılacak. Ama istersen şu ayı veya tavşanı yakalamak istiyorsan birinden birini, e, bu meeple'larından birini şuraya yollayarak, bak burada kapan işareti var ve bir resource harcayarak buraya yollayabiliyorsun. Bir resource harcıyorsun, bahsi geçen hayvanlardan birini çeviriyorsun. Ayı diyelim ki.
Yani sen ayı çıktı diyorsun. Ben de ben o ayıyı yakalarım diyorsun. Yakalıyorsun.
Aynen öyle, aynen öyle oluyor.
Ya nasıl tematik?
Yalnız işte bu bir tane için yapılabiliyor ve birinin turn'ünde sadece pasif olarak bir kere yapılabiliyor. Daha sonra ben buraya götürdüğüm adamı artık gidip de kabine yollayamıyorum. Bu otomatikman yoldan devam etmek durumunda kalıyor. Yani bunu yapman yine kabin aksiyonundan vazgeçmiş olmana e, yarıyor değil, yaramıyor, neden oluyor. <laughs> Ee, evet, aynen öyle.
Vazgeçmiş oluyorsun. <laughs>
Onun dışında bir de pasif aksiyon şu var.
İşte onunla kürk vardı işte.
Bu da nasıl? Tamam. Ha, kürkü anlatayım önce diyorsun. Kürk şu işe yarıyor. Atlıyorum. Konudan konuya atlıyorum.
Kürk geldiğinde, buraya geldin diyelim ki kürkün üstüne geçiyorsun. Şu sırada hayvanlarından hangileri dönükse sağ alt köşelerindeki o resource'ları topluyorsun. Kürke geldiğinde. Ya ben şu noktada kürke gelsem sadece bir altın alacaktım ama ilerleyen zamanlarda daha çok hayvan yakalamış olsaydım belki de bütün bunların hepsini tek seferde de alıyor olabilecektim. Yani güzel.
Hı.
Bunu sevdim ben.
Yani güzel ama işte tematik ne mana?
Ne mana ne Kaliforniya'da ayı. <laughs> Ne bileyim.
Oğlum şimdi kürkün, ayı kürkünün üstüne basıyorsun, sana altın veriyorlar gibi hayal edeceğiz. Ha çünkü bak burada kürk var.
Hmm.
Kürk seriyorsun yere. Ee, geyik
Ayının kürkünü satıyorsun, para kazanıyorsun.
ta geyik kürkünü satıyorsun, elma mı yiyorsun?
Bilmiyorum.
Bence geyik geyik kürkünün üzerine bas, basıp elma yiyor olabilirsin.
Bilmiyorum. <laughs>
Evet.
Tamam tamam. Bu böyle.
Tamam tamam.
Ee, kürk olayı burada. Bir de şu e, kürk olayı öyle.
Kürk olayı.
Bir de <laughs> şurada elma elma treyinde <laughs> bir tane ilerlemekte sana bonus olarak yine bu aksiyonu yaptırıyor.
Elma olayı var burada. Aksiyon yaptı. Kürk olayını yaptırıyor.
Kürk olayını yaptırıyor. Kürk olayını yaparken de yine açık olanların hepsini alıyorsun.
Hmm.
Bir tek elmada elma resource'u ortada elma olayı.
Hmm. Bir de elma olayı var burada.
Ee, bu track ortada. <laughs> Sallama ya. Güler, güldüğün için sallanıyor şu an.
Evet.
Şimdi elma olayında <laughs> bu elma resource olarak yok. <laughs> Bir şey anlatıyor.
<laughs> Evet evet. Elma resource olarak yok.
Resource olarak yok. Ortak kullanılıyor. Ben mesela burada bir yeşil bir kırmızı elma kazandım ya. Bunu böyle ilerletiyorum.
Hmm.
Bunu daha sonra ister ben harcarım kendi turnumda, istersem de burada bırakırım. Bir sonraki kişiye kalır, o harcar. Yani elma ile ilgili bir şey yapılacağı zaman buradan artıyor veya azalıyor. En full haline geldiyse de daha fazla alamıyor. Max'a gelmiş oluyor zaten. Bu da böyle. Başka ne var bahsetmediğimiz?
Başka ne olaylar var?
Şu. Bir de şu pasif aksiyon var. Yapabileceğimiz birinci pasif aksiyon şuydu. Hayvan yakalamak. İkincisi de ne zaman bir kişi, bir oyuncu rakibin senin şurada bir treyi böyle pıt ilerlettiği zaman sen de yine bir adamını, bu ikisinden biri de bak burada yazmış, gönderip buraya şu alttaki şeyi alabiliyorsun. Mesela sen altın aldın ya, ben de bu alttaki bir taş alabiliyorum.
Hmm. Şuradaki ikon zaten üç farklı renkte şey var. Track var. Onlardan üçünden birinden yüksel demek değil mi?
Hayır. Ha, birisi üç ayrı track'te yükseldiği zaman şu üç ayrı good'dan birini al diyor.
Nasıl hayır? Evet.
Yani mesela sen burada yükseldin. Ben yükselmişim burada. Ben üsttekini alıyorum yükselen kişiye.
Hmm.
Sen birisi orada track'te yükseldiği an ben pasif aksiyon yapıyorum deyip adamını buraya yollarsa bunun altındakini alıyor.
Hmm.
Yine bunu yapmak seni altta kabine yol, e, bu adamını yollamıyorsun yani. Oyunun başında bunu yollayamıyor oluyorsun.
Hmm.
Onun dışında şu üst aksiyonlarda genelde şeyler var. İşte tracklerde yükselme, şu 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 resource'ları ver, bu track'te yüksel falan gibi şeyler var. Şu any track demek, üç renk olan. Bir de şu var. Şu da teker olan. Burada bir ilerle demek. İki altın verip bir ilerliyorsun. Örneğin bunu şu raddede yaparsan bayağı karlı oluyor. Altı resource vereceğine iki altın veriyorsun.
Evet.
Çat diye bir tane çıkıyorsun.
Çizme de vermiyor.
Çizme de vermiyorsun.
Aynen.
Yok.
Bayağı karlı işte.
Bayağı karlı, evet aynen. O da öyle. Oyunun sonunda ne puan ediyor demiştik. Kartların hepsi yıldızlı olan, yani sonradan buradan gelenlerin hepsi puan ediyor. Bu arada oyun ne zaman bitiyor onu da şey yapayım. Ee, oyunda şimdi burada kartları aldıkça, mesela ben bunu gittim aldım diyelim. Yenisi açıldı ya. Bu o, o açığa çıkan, ortaya çıkanı direkt çeviriyoruz. Eğer bu bir elma kartıysa otomatikman bu aşağı düşüyor. Ee, şu an burada yeni açılan, ha, şu içine girmiş. Bunu açıyoruz. Böyle oldu yani şu an. Daha sonra işte biri gitti bunu aldı diyelim ki. Bu açılanların hepsini yine açıyoruz. Bu elma kartıysa hemen aşağı düşüyor. Yenisini açıyoruz. Böyle böyle bu daha eriyor.
Elma olanlar aşağı düşüyor yani.
Elma olanlar aşağı düşüyor. Burada sınırlı beş tane elma kartı var zaten. Bu dizilim de setup'ta sana yaptırıyor. üç dört kişilikte farklı bir dizilim var. iki kişilikte farklı. Şu an iki kişilik dizilim yaptım ben. Ee, bu elma kartları totalde altı tane. Bir tanesi otomatik burada başlıyor. Kalan beşi düştüğü an o roundu sonlandırıyorsun. Sonra tekrar bir round daha oynuyorsun. Son round. Ondan sonra da puanlamayı yapıyorsun. Oyun böyle bitiyor. Yani şu elma, hani burada kartlar azaldıkça bu biraz şey gibi olmuş.
Yani kart almaya gitmezsen sonsuza kadar oynayabilirsin.
Hmm, countdown gibi. Evet, bizim öyle oldu mesela e, ilk deneyimimiz. Normalde kutuda kırk altmış dakika yazıyor ama biz iki saat boyunca oynadık. <laughs> Çünkü kimse kart almadı. <laughs> Çok saçma oldu yani. E, kart almak önemli arkadaşlar. Yoksa oyun çok sünüyor bence. Kart alın. Zaten kart güzel puan ediyor. Bizim puanlarımız doksan falan da herhalde oyun sonunda. Buradan otuz puan falan gelebiliyor yani. Üçte biri oradan gelir.
Ee, onun dışında şu marketi biraz anlatayım. Şu şey aksiyonu, shovel var ya, kürek aksiyonu normalde bir bu dağdan üstünde bulunduğun kartı almana yarıyor. Bir de marketten bir kart şey, kabin kartı almana yarıyor. Bu da şöyle. Şu altında normalde en solda, şöyle çevireyim. Bunu alırsan ücretsiz. Ekstra bir şey vermene gerek yok. En sağdakini alabilirsin direkt. Ama daha çok bunları beğeniyorsan burada any resource istiyor bunları almak için. Bu da bir şey istiyor. Şu tokenden istiyor. Bunları alarak, e, vererek de bu kabinleri alabilirsin. Alıp da ilgili yerine koyabilirsin. E, eğer ki bunu en sağdakini değil de mesela işte parasını verip ben şunu aldım. Diyelim ki ilginç bir şey market yapmışlar. Bu en sağdaki kart alınmadıysa bu da otomatikman gidiyor. Sonra yenileri açılıyor. Markette böyle işliyor.
Hmm.
Böyleli.
Ne puan ediyordu oyunun sonunda?
Ne puan ediyor? Son olarak onu söyleyelim. Evet. Şu tracklerin hepsini e, sayacımız kadar, işte kim kaça geldiyse çarpıyoruz. Mesela ben burada dört, on iki olmuş. üç ile çarpıyorum. O kadar puan alıyorum. Bir onu yazıyorum. Kartlardan puanımı yazıyorum. Altınların her biri bir puan. Bir de şeylerin her biri. Şu boot tokenlerin hepsi birer tanesi bir puan.
Oyunda tabii böyle bunları yazabildiğin bir yer yok. Hepsini kafandan topla diyor oyun sana.
Yani biz kağıt kalem alıp yaptık ama bir tane şey olsa iyi olurmuş. Puan kağıdı olsa iyi olurdu.
Board Game Geek'te yapmışlar onu zaten şeye <laughs> ekstra.
İndirilip basılabilir.
Oyunun fanları oyuna score sheet yapmış.
Evet. Tabii bunun dışında bir de bir sürü üç tane daha mod var. Sadece elmalı moddan bahsettik. Mesela şöyle board'a e, balık yolunun eklendiği, burada bir nehir ve balık eklenen bir şey var.
Neler var?
Burada balık, yani farklı bir farklı puan alma yöntemleri e, oluşuyor. Burada işte balık topluyorsun, balıkları altına satıp altına çeviriyorsun vesaire vesaire. Orada işte şu tren yolu gibi kano ilerletiyorsun alt yolda.
Oyunun şeyi de var. Solosu da var.
Solosu da var. Bol bol şeyleri var.
Bu da
Hatta şöyle gösterilebilir.
değişik şeyler.
Şu dört, dört mod.
Evet.
Apple Hill'dan bahsettik biz sadece.
Gold Rush, Outlaws, Boats and Banjos.
Botlu olan da Boats and Banjos olan.
Evet. İçinde bak şeyi var. Promolar var.
Promo kartlar çıktı, evet.
Eğer
Severlerine
Teotihuacan'ınız varsa promolar var.
bunu da alın diyor.
<laughs> İşte değişik şeyler. Evet.
Evet. Böyle başka anlatabileceğim bir şey yok bence.
Ne?
Genel olarak bu şekilde.
Ağzına sağlık. Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.